Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biber turşusu yapacağız. Kış hazırlıklarına devam ediyoruz. Süs biberi turşusu yapacağız arkadaşlar. Bu küçük küçük biberleri aldım ben dün pazardan. Ben bir buçuk kilo biber aldım. üç başta kuru sarımsağım var arkadaşlar. Şimdi nasıl temizlendiğini göstereyim. Suyunu da yine beraber hazırlayacağız. Bu yeşil başını tam olarak çıkarmıyoruz arkadaşlar. Çünkü tamamen çıkarırsak e, turşu daha çabuk yumuşuyor. Şöyle yeşil başında kalacak kadar şöyle fazlasını koparıyorum. Şuna da küçücük bir delik açıyorum. Minnacık bir delik açıyorum. Atıyorum. Şu başını şöyle kopartıyorum. Şu çok uzun kalmasın turşunun içinde, çirkin olur diye şöyle tepesini kopartıyorum. Bir yerinden küçücük bir delik açıyorum, bırakıyorum. Bunun zaten kısaymış. Şu küçük bir delik açıyorum, bırakıyorum. Şurasını kopartıyorum. Bu şekilde tüm biberlerimi ayıklayacağım arkadaşlar. Sarımsağımı da soyacağım. Suyunu hep beraber hazırlayacağız. Biberlerimi güzelce ayıkladım arkadaşlar. Dediğim gibi saplarını kestim. Küçük küçük de deldim kendilerini. Ben videonun başında söylememiştim size. Biberimi önce yıkadım, kuruttum. Çünkü deldikten sonra içine su kaçmasın diye önceden yıkadım, kuruttum arkadaşlar. Onu göstermemiştim videoda. Onu da baştan söyleyeyim. Şimdi bunu kavanozlarıma yerleştireceğim. Şöyle bir avuç biber koyuyorum. Sarımsaklarımı da böyle iri iri doğradım. Biraz sarımsak atıyorum. Biraz biber. Biraz sarımsak. Bu şekilde kavanozlarımı dolduracağım arkadaşlar. Sarımsağı bol lezzetli olur. Sarımsak kullanmaktan siz de kaçınmayın. Sarımsağını bolca doldurun arkadaşlar. Biraz biber, biraz sarımsak böyle kat kat. Gördüğünüz gibi kavanozumu doldurdum. Şimdi bunu tüm işlemler için yapıyorum. Biberlerimi kavanozlara doldurdum arkadaşlar. Sarımsaklarla biberleri böyle doldurdum. Ben yazdan limonata şişeleri saklamıştım arkadaşlar. Böyle cam şişeler. Bunların kapağı da çok güzel kapanıyor. Hava geçirmiyor. Onun için bunlara da doldurdum turşumu. Şimdi e, suyunu yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. bir litre su için hazırlayacağım arkadaşlar ben. Ölçerek yapıyorum. bir litre suyumu sürahime koydum. beş bardak suyumu koyuyorum. Bu eğer turşumuza yetmezse suyunu fazlalaştırabiliriz. Ama ben şimdi ölçüleri net vermek için bir litre olarak tuttum.
Buna bir litre suya bir su bardağı da üzüm sirkesi koyuyorum arkadaşlar. Buna şöyle silme bir yemek kaşığı tuz, ama dikkat edin arkadaşlar, iyotlu tuz olmayacak. İyot e, sebzeleri çabuk çürütüyor. Buna şöyle yarım yemek kaşığı da limon tuzu, bir yemek kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı limon tuzu. Böyle çok hafif bir şöyle bir tatlı kaşığı kadar da şeker koyuyorum. Çay şekeri koyuyorum. Ezmiş olduğumuz beş altı diş sarımsağı da suyumuzun içine ekliyoruz. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tuz ve limon tuzu eriyene kadar iyice karıştırdım. Şimdi bu ölçü iyi arkadaşlar ama siz daha da ekşi seviyorsanız limon tuzunu tuzunu az fazlalaştırabilirsiniz eğer ekşi seviyorsanız. Şimdi bunu güzelce ağzını kapayana kadar güzelce dolduruyorum arkadaşlar. Şişelerime de koyuyorum. Kavanozlarımın ağzını iyice doldurduktan sonra şöyle sıkıca kapatıyorum arkadaşlar. Hiç hava almadan saklayacağız kendini. Kavanozuma yeni kapak kapattım hava almasın diye. En az on beş gün bekleyecek arkadaşlar. Güneş görmeyen bir yerde on beş gün bekleyecek. Ondan sonra ağzını açacağız. İnşallah kışın afiyetle yeriz arkadaşlar. Yerken kışın beni de hatırlarsınız. İnşallah. Evet arkadaşlar, bugün hep beraber acı biber turşusu yaptık. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın.